Nereye doğru gidiyoruz biz?
Peki şimdi o zaman TÜİK'e güvenemiyoruz. Zaten bu hükümet, yani Mehmet Şimşek hiçbir şekilde zam yapmak istemiyor. Bir direnç var. Vergi üzerine vergi geliyor. Gıda enflasyonu ortada. Yani Temmuz'da diyorsunuz ki siz 4 milyon emeklinin hala 10.000 TL almaya devam etme ihtimali çok yüksek.
Kök aylığa artış yaparlarsa aynen dediğiniz gibi 4 milyon kişinin aylığı değişmez. Taban aylıklarda 12 bin lirayı 10 bin liraya 12.500 liraya çıkartırlarsa bu durumda da 6 bin lira alanın da 12.500 olacak. 10 bin lira kendi aylığı olanın da 12.500 lira olacak. Yani asgari ücretin iki katı, iki buçuk katıyla asgari ücretle çalışan aynı aylığı alacak. Nereden bakarsanız bir sorun var. Bu nedenle de bu sorun eşit ve adaletli bir şekilde çözülmesi için bir intibak yasası tabii ki gerekli. Ama bunun öncesinde hızlı bir şekilde emekli aylıklarını 2023 yılının Temmuz ayında devlet memurlarının aylıklarına 8.077 lira seyyanen artış yapıldı. Aynı seyyanen artışın muhakkak emeklilere verilmesi gerekiyor. Taban aylık uygulamasına son verilmesi gerekiyor ki herkes aylığını bilsin. Enflasyon açıklandığında da ne kadar aylık alacağını bilsin. Bakın enflasyon açıklanırsa, şu durumda açıklanırsa şöyle olur böyle olur diyoruz. Yani enflasyon farkı cebinize giren para aynı oranda artmalı. 2 kere 2 4. Bu kadar net olmalı. Ortada net bir durum yok.
Böyle. Peki bir şey sorabilir miyim? Diyelim ki iktidar değişti. Seçim oldu, erken seçim oldu, bir şey bir şey neyse her neyse. Ve emeklilerin bir bölümü dava açtılar. Dediler ki biz TÜİK'in geçmişte verdiği emekli zamlarına inanmıyoruz. Çünkü bu enflasyon rakamları işte efendim eksikti, yanlıştı, manipüleydi, yalandı her neyse. Ve bunu bir şekilde kanıtladılar yasalarla. Ne olacak o zaman?
O da ayrıca bir sorun. Onun da karşılanması gerekir.
Yani öyle değil mi? Yani şimdi sen insanların hakkını yedin. İnsanlara enflasyon %100 olduğu bir ortamda aa yok canım enflasyon %60 dedin, kandırdın. %60 üzerinden yaptın bütün değerlemeleri. Ona göre zam verdin. Sonra anlaşıldı ki mesela iktidar el değiştirdiğinde gittiler onlar TÜİK'teki veri setine baktılar, ona baktılar, buna baktılar. Meğerse birileri yalan söylemiş, manipülasyon yapmış, eksik veri açıklamış. Yani geriye dönük olarak bu haklarını da mesela yani TÜİK çalışanları yargılanır mı? Onlara o talimatları verenler yargılanır mı? Bu kadar kolay mı yani bu işleri yapmak, bu kararların altına imzalar atmak?
Çok sıkıntılı, çok sıkıntılı bir süreç Türkiye'yi bekliyor. Yerel seçimden önce sizin programınıza katıldığımda şunu söylemiştim, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Seçimden sonra Türkiye'de erken seçim konuşulacak demiştim. Siz de olur mu demiştiniz. Evet demiştim, Türkiye'de erken seçim konuşulacak. Şimdi size başka bir şey söyleyeyim. Bu söylediğim yine gerçekleşecek. Ayın 3'ü ile 20'si arası Temmuz o kadar önemli ki 3 Temmuz'da enflasyon verisi açıklandıktan sonra mesela 2024 yılının Ocak ayında enflasyon verisi açıklandı. Hükümet dedi ki biz emekliye şu oranda artış yapacağız dedi. Sonra değiştirdi. Üzerine 5 puan daha koyuyoruz dedi. O da olmadı tepkilerle bir ilave daha yaparak 3 kere değiştirdi. Şimdi millette yine böyle bir beklenti var. Ne olursa olsun Temmuz ayının 3'ünde enflasyon açıklanır. Refah payı başka bir artışlarla üzerine ilaveler yapılarak bir iyileştirme yapılır beklentisi var. Şu anda Türkiye'de 100 kişiden 15 kişi yaklaşık olarak erken seçim talep ediyorsa 3 ile 20'si arasında asgari ücrete artış olmazsa, enflasyon farkı verilmezse, TÜİK'in açıkladığı bu oranların dışında bir iyileştirme olmazsa belki de 3 ile 20'si arasındaki durum netleştikten sonra erken seçimi talep edenlerin sayısı 100 kişiden 40 kişiye çıkacak. Ve ekonomik kriz bu şekilde devam ettiğinde esnafı iyice vergi incelemeleriyle, cezalarla bunalttıkları zaman, kiradaki %25 oranı kaldırdıkları zaman, millete ekstra yeni vergiler, cezalar getirdikleri zaman insanlar her geçen gün biraz daha erken seçimi talep edeceklerdir diye düşünüyorum. Ve Türkiye ister istemez yani hükümet tabii ki erken seçim istemez. Sayın Özgür Özel diyor ki hükümet, Cumhurbaşkanı çıkıp diyecekmiş ki ben ülkeyi yönetemiyorum, öyleyse erken seçime gidelim. Bunu diyecek bir cumhurbaşkanı var mı? Bu imkansız.
Bence yok.
Ama şöyle, demek ki muhalefet de korkuyor, tedirgin.
Evet.
Acaba eli kucağımızda ne bulacağız? Biz atıp tutuyoruz ama eyvah bu dediklerimizi nasıl yapacağız diye tedirginler. Ama siyaset cesaretli olanların ve cesur olanların işidir. Öyle ya da böyle bakın Özgür Özel ekibinin biraz daha kuvvetlendirirse şayet, istemese de bu ülke, millet Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelecek. Yani ülkeyi istemiyorlarsa daha iyi yönetecekler. Bu nedenle bugün söylediklerine de çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü ülke erken seçime gider. Verilen sözler, vaatler, herkes bir tarafa yazıyor bunları. Ne de olsa biz ülkede yönetemeyiz, gelemeyiz diye düşünüp bir şeyleri söylüyorlarsa bir anda kucağında bulacaklar her şeyi. Sonrasında da ya o öyleymiş, bu böyleymiş demeye de hakları yok. Ülkeyi en kısa zamanda yöneteceklermiş gibi kadrolarını kurup hazırlıklarını yapıp buna göre beklemeleri gerekiyor ve biraz daha muhalefetin sesini yükseltmesi lazım. Avrupa'da, dünyanın birçok yerinde erken seçimler oluyor. Erken seçim son derece normal bir durumdur. Bir kulübün başkanı, teknik direktörü nasıl değişiyorsa, bir apartmanın yöneticisi nasıl değişiyorsa bir kan değişimine de ihtiyaç vardır. Yeni gelen kişiler farklı projeler uygular, daha iyi olabilir, daha kötü de olabilir, daha kötüsü de bir daha seçime de gidebilir. Bu seçimin de maliyetleri vardır. Ama seçim kaçırılmazsa da millet bunu ister olur ve millet çok yüksek bir sesle seçim isteyecek 2025'te.
Peki. Özgür Bey çok teşekkür ediyorum. Tam böyle bayram öncesi zaman ayırdınız, kalktınız geldiniz kanala. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Minnettarız. Yani dedikleriniz çıkıyor. O yüzden dediklerinizi not alıyoruz ve takip ediyoruz. Bursa'ya bütün aileye tekrar sevgiler, selamlar.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Herkesin bayramı tekrar kutluyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Valla Özgür Bey de bütün boyutlarıyla anlattı zaten. Adamın dilinde tüy bitti deyim yerindeyse. Yani bu emekli işi hala bir muamma olarak kalmaya devam ediyor ve ekonomide tabii bazı başka göstergeler de çok kötü. Deminden beri anlatıyoruz. Gıda enflasyonu korkunç noktada. Bak gösteriyorum işte size. Buyurun. İşte ben şu anda malum Yunan'dayım. Şimdi açanlar için. Selanik'teyim arkadaşlar. Oğlumun çalışma izin prosedürleriyle ilgili olarak bir takım imzalar veriyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere dünyayı yemişiz. O kadar da değil aslında da şeyi de verelim. Masanın fotoğrafını da verelim. Yani içki falan içmedik tabii. O bir gerçek ama bir öğlen yemeği yedik. 3 kişi. Şöyle mi göstereyim? Ha şöyle göstereyim. Bak şurada gösteriyorum. 3 kişi bir öğlen yemeği yedik. Deniz kenarında söylemesi ayıp şu lokantada. Gördüğünüz üzere 2 tavuk şinitsel, bir burger, bir Grek salat, bir caciki, bir ballı feta cheese, bir vişneli yaprak sarma, su. Ondan sonra başka ne yedik? Başka şeyler de vardı sanki ama tam hatırlamıyorum. Bütün bunların hepsine 48,50 verdik. Buyurun adisyon az önce aldım. Bak bu 48,50 3 kişilik Yunan'daki adisyon. Ne etti çarpmıştınız? 1770'ti değil mi? Aha bu da pek yakında 1700 TL olacak Türkiye'deki yurt dışı çıkış harcı. Biz buna bu sabah 150 TL ödedik. Ama çok yakın bir tarihte yurt dışı çıkış harç pulu 1700 TL'ye çıkacak. Ben söylemiyorum. Ben söylemiyorum. Maliye Bakanı söylüyor. Al buyurun. Sen misin Yunanistan'a gidip bir de oralardan fiş resmi paylaşıp buralar daha ucuz ya. Aa, benim yüzümden olmuş. Resmen bu benim yahu. Al sana yurt dışı çıkış harcı 1500-1700 TL arası olacakmış. Evet. Aynen de öyle olacak. İşte gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi durum bu ekonomide. Bizde gıda enflasyonu çok yüksek. Problem bundan kaynaklanıyor. Niye? Çünkü bütün ham maddemiz çok yüksek. Niye? Hani şey var ya, bir tane çok ünlü bir tekerleme var. İnek dağa kaçtı, dağ nerede? İşte bir inek nerede, dağa çıktı, dağ nerede? Bilmem yandı bitti kül oldu. O nerede? Su içti, su nerede? İnek. <laughs> Şimdi söyleyemedim ama bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında söylediği çok meşhur bir video vardır. Onu GIF olarak ben hazırlayayım, ara ara bunu konuşalım. Tam bu vaziyette yani. Türkiye'de tarım bitti. Tarım bittiği için çiftçi üretemiyor. Çiftçi üretemediği için ithal ürün alıyoruz. İthal ürünü Sudan'dan 2 milyon yumurta, yok efendim Ruanda'dan patates, Suriye'den bilmem ne filan şeklinde. Bunları aldığımız zaman Türkiye'nin ekonomisi yandı bitti kül olduya geliyor. Çünkü o zaman gıda enflasyonu acayip bir şeyler oluyor ve rakamlar da deyim yerindeyse uçuyor. Buğday.
Arkadaşlar Türkiye ya şaka şaka gibi yani, anladın mı? Türkiye'de Mezopotamya Ovası var. Yuh oha, böyle dev bir yer burası. Çukurova var Adana'da. Dünyanın en bereketli toprakları falan diye böyle National Geographic'ten belgeselciler geliyor. Ovadaki buğday başaklarının böyle rüzgarda hafifçe salınmasını falan görüntülemek için 8 saat kamerayı kuruyor, bekliyor falan. Öyle bir ülkedeyiz biz. Öyle bir ülkedeyiz ve buğdayı yurt dışından alıyoruz. Nasıl ama, nasıl fikir? Mükemmel fikir. Yani iktidara gelen arkadaşlar dediler ki herhalde diye düşünüyorum, mükemmel bir fikir var aklımda. Biz en iyisi buğdayı yurt dışından alalım dediler. İnanılır gibi değil. İnsan deli oluyor hakikaten. Ve bu buğday meselesi bir problem olmaya devam edecek. Bugün Ozan Gündoğdu Bir Gün gazetesinde köşesinde tek kelimeyle muazzam bir yazı yazmış. Baştan sona hakikaten bak bir de Osman'ın böyle çok doğru söylüyorsun. Hatta böyle bizim bir hikaye yok muydu ya, bir Osmanlı paşası Ruslarla falan böyle buğdayla ödüyoruz, bir şey oluyor. Onlar, biz onlara tohum mu gönderiyoruz falan, böyle çok acayip romantik tarihi hikayeler. Şimdi bak aklıma gelmedi ayrıntıları. Yani gerçekten de ilk biz kullandık Anadolu coğrafyasında ve şimdi de gördüğünüz üzere yani buğday üreticileri perişan vaziyette. Bugün Tekirdağ'da CHP'nin buğday mitingi vardı. Niye yapıyorlar buğday mitingini? Ozan onu yazmış. Şu nedenle: buğdayın maliyeti kilosu 11 TL'ye mal oluyor. Türkiye Toprak Mahsulleri Ofisi'nin teklif ettiği fiyat 9,25. Dolayısıyla çiftçi zaten zararda. Bu yıl mazota %115 zam geldi. Üreticinin tükettiği her şey %75 zamlandı. Su mesela, zirai ilaç, gübre. Son 10 yılda buğday ekim alanları %14'e yakın daraldı. Türkiye buğday ithalatının %68,2'sini Rusya'dan, %26,6'sını Ukrayna'dan gerçekleştirdi. Günahtır bu ya bak. Bayram günü bundan daha büyük vatan hainliği, bundan daha büyük günah yok. Lütfen etiketin hikayesinde buğday bölümümüzü izler misiniz? Ekmek neden pahalı, buğday neden pahalı bölümümüz 6 dakika. Gittik oralarda buğday hasadı, tarlada, tabanda, çiftçimizle, herkesle konuştuk. Neden pahalı olduğunu belgeselde anlattık. Şimdi böyle bir ülkede bugün tabii ki de buğday mitingi yapılıyor.